Korkmayasın Helena, korkmayasın. Korkmayasın Helena.
Siz kimsiniz?
Beni Ertuğrul Bey gönderdi Helena. Bamsı'nın başı beladadır. Vasilius'un askerleri onu esir aldı.
Bana söz vermişti. Bamsı'ya zarar vermeyecekti.
Şş, sakin olasın Helena. Beyim der ki birçok fitnenin arkasında Vasilius vardır. Babanın katili de odur der. Bundan gayrı Vasilius beyimin düşmanıdır. O yüzden senden de safını seçmeni ister beyim. Yarın Gültepe'deyken burada olacağım. Diyeceğim varsa buraya gelesin. Haçaturyan Usta. Dumul kardeş. Haçaturyan Usta. Bamsı'nın vaziyetini beyime iletmediğiniz için size öfkelidir bilesiniz. Hesabını da soracağım dedi. Ne ettik biz Dumru?
Beyim ne etse haklıdır. Geç kaldık usta.